Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar test 8 başlayalım birinci soruda. Bir sayıyı kendisine en yakın çift sayıya eşler demiş. Fp artı Fe'nin değeri. P'nin yaklaşık değeri 3.14 idi. O zaman 3 ile 4 aralığındadır. En yakın çift sayı 3 çift sayı olmadığına göre 4'e eşler. E sayısı 2.7 küsürdür. O zaman 2 ile 3 aralığındadır. 3 çift sayı olmadığı için 2'ye eşler. 4 ile 2'nin toplamı da 6 elde edilir. Geçtim ikinci soruma. Bir tablonun A'ncı satırı ve B'inci sütunu kesiştiği eleman x ise FA virgül B x imiş. Örnekte de verilmiş 4. satır ve 1. sütun. Bakın 4. satır ve 1. sütunun kesiştiği yer 20'dir. İkinci satır 2. sütun. Şunu silelim, hemen yapalım. İkinci satır ve ikinci sütun kesiştiği yer 9'dur. 5. satır ve 3. sütun kesiştiği yerde 23'tür. Hem 9'u da şöyle içine alalım. Topladığımız zaman da 32 elde edilir. Geçtim 3. soruma. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı f2'nin değeri kaçtır? Şimdi parantezin içinin 2 olmasını istiyor. Buranın 2 olabilmesi için x gördüğümüz yere 2 koyarız. 2 çarpı 4'ü 2'ye bölersem 2'dir. 2'nin karesi 4'ten 2 çıkarsa burası 2 gelir. 2f2 eşittir 4 artı f2'dir. Artı f2 karşı tarafa eksi f2 diye geçer. Eşittir 4'tür. 2 tane f2'den 1 tane f2 çıkarsa f2 elde edilir. Zaten bizden istenilen de. Geçtim dördüncü soruma. ABCD, DCBA 4 basamaklı, AB ve CD 2 basamaklı. Buna göre A artı D eksi B eksi C nedir? Şimdi arkadaşlarım FABCD'nin değeri verilmiş. AB eksi CD'dir. Artı DCBA'nın yani ilk ikisinden son ikisini çıkartılıyor. O zaman ilk ikisi DC'dir. Son ikisi de eksi BA'dır. Eşittir 72. Şimdi çözümlersem onlar basamağı 10A artı birler basamağı artı B'dir. Eksi her ikisini kapsar. Eksi 10C eksi D'dir. Artı 10D'dir. Şöyle artı C'dir. Eksi 10B eksi A'dır. Eşittir 72. 10A'dan 1A çıkarsa 9A olur. B'den 10B çıkarsa eksi 9B olur. Eksi 10C artı C'den eksi 9C olur. Eksi D artı 10D'den 9D olur. Eşittir 72. 9'a böldüğüm zaman A eksi B eksi C artı D 8 gelir. Zaten istenilen o idi. B şıkkı elde edilir.
Geçtim 5. soruma. Nöbet sayısı haftanın günlerine götürüyor. Yani birinci nöbetini salı gün tutmuş. 4 günde bir nöbet tutuyormuş. 25. nöbetini hangi gün tutar? İlk nöbetini tutmuş ise 25. nöbetini tutabilmesi için 24 tane daha nöbet tutması lazım. 4 günde bir nöbet tutuyorsa 96 gün geçmesi gerekir. 7'ye bölüyorum. Ve buradan da 1, 7, 26, 3, 21 kalan da 5'tir. Salının üzerine 5 gün sayarız. Çarşambadır, perşembedir, cumadır, cumartesidir ve pazar C şıkkı elde edilir. Geçtim 6. soruma. B'nin f1 ve f-1 türünden değeri. Şimdi ilk önce f1'i bulabilmek için x gördüğüm yere 1 yazıyorum. A artı B artı C'dir. F-1'i bulabilmek için de eksi 1 yazıyorum x yerine. Eksi 1'in karesi artı 1'den A'dır. Eksi 1 çarpı B'den eksi B artı C'dir. B'yi bulabilmek için alttaki denklemi eksiyle çarpıyorum. F1 eksi F eksi 1'dir. Eksiyle çarparsam bu eksi, bu artı, bu da eksi olur. A'lar ve C'ler birbirini götürür. B, B daha 2B'dir. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman B'yi yalnız bırakmış olurum. O da E şıkkında mevcuttur. Geçtim şöyle 7. soruma. Şimdi diyor ki arkadaşlar fx ve gx de verilmiş gerçel sayılarda tanımlı. Hangilerinin sonucu birbirine eşittir diyor. F çarpı G3 demek F3 çarpı G3 demektir. 3 koyarsam 3 eksi kök 3'tür. Bakın x gördüğüm yere 3 koydum. Çarpı G3 bulabilmek için 3 koyarsam 3 artı kök 3'tür. 2 kare farkından birincinin karesi 9, ikincinin yani kök 3'ün karesi 3'tür. Çıkardığım zaman da 6 cevabını elde ederim. İkinci denklem F3 artı G3 demektir. F3'ün değeri zaten yukarıda bulmuştum 3 eksi kök 3. G3'ün değeri 3 artı kök 3'tür. Eksi kök 3 artı kök 3 gider ve 6 elde edilir. F bileşke G3. F'de x gördüğüm yere G3 yazarım. G3'ü bulduk zaten 3 artı kök 3'tü. F'de 3 artı kök 3, x gördüğüm yere bakın buradaki x gördüğüm yere 3 artı kök 3 yazarsam bir de eksi kök 3'ü var. Birbirini götürdü. 3 elde edilir. Tersinde 3. Tersinde 3'ü bulabilmemiz için arkadaşlarım biz bunu 3'e eşitleriz. Karşı tarafa attığımız zaman 3 artı kök 3'tür. Yani tersinde 3 demek 3 artı kök 3'tür. G3'ün değeri de 3 artı kök 3'tü. O zaman dağıtırsam yani 3 artı kök 3'ün karesidir. Birincinin karesi 9. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 6 kök 3'tür. İkincinin karesi de 3'tür. Yani 12 artı 6 kök 3'tür. Birbirine eşit olan 1 ve 2 elde edilir.
Geçtim 8. soruma. Fonksiyonun tersi nedir? Şimdi arkadaşlarım fonksiyonun tersini bulabilmek için x'i yalnız bırakmamız lazım. O zaman ilk önce şöyle düzenliyoruz. X kare eksi 6x 11'i 9 artı 2 şeklinde ayırıyorum. Şu ifadem x eksi 3'ün parantez karesidir. Artı 2 eşittir fx'tir. Artı 2 karşı tarafa eksi 2 diye geçer. X eksi 3'ün karesi. X'i yalnız bırakmak için karekökünü alıyorum. Karekök fx eksi 2'dir. Çift dereceliler sadeleşirken bakın mutlak değerli olur. X 3'ten büyük olduğuna göre mutlak değerden pozitif diye çıkar. Fx eksi 2'dir. Eksi 3 karşı tarafa artı 3 diye geçerse fx eksi 2 artı 3 x'tir. X'i yalnız bırakmamız demek fonksiyonun tersini bulmuş olmamızdır. Dolayısıyla fx yerine x, x yerine fonksiyonun tersi deriz. O da hangi şıkta mevcut bakalım. D şıkkında mevcuttur. Ya da değer verirsiniz. Mesela bu aralıktan ne diyelim? 4 diyelim. 4 dediğimiz zaman bakın 16 eksi 24 artı 11'dir. Ve buradan da 3 elde edilir. F karşı tarafa f eksi 1 diye geçer. Tersinde 3, 4 olmalıdır. Bakın 3'ü koydum, 2'yi verdi. 3'ü koydum ve 1 diye çıkar. 2 daha 3'tür. 4'ü vermedi. 3'ü koyduğum zaman zaten 4 gelemez. 3'ü koyduğum zaman 1'dir. 1'den de 3 çıkarsa eksi 2'dir. Ama 3'ü koyduğum zaman 1 artı 3'ten de 4 cevabını elde edilir. Ya da ikinci yol olarak değer verebilirsiniz. Geçtim 9. soruma. B eksi A'nın değeri nedir? Şimdi B'nin değeri ilk önce yazalım. F0 şöyle F0 artı F1 artı nokta nokta F 2020'dir. A'nın değeri de şu tersten yazayım. F eksi 2020'dir. Nokta nokta burası da F eksi 1 elde edilir. Şimdi bunları burası da A imiş, birbirinden çıkarmamızı istiyor. Şimdi F0'ın değeri bakın 0 koyduğumuz zaman 2020'dir. F1'in değeri ile hemen F1'in değerine bakalım. F1'in değeri arkadaşlarım buradan 1 artı 2020 gelir. F eksi 1'in değeri de eksi 1'in karesi artı 1'dir. Yine 1 artı 2020. Yani burası çift fonksiyon olduğundan dolayı F1 f eksi 1'e eşittir. Yani eksiği yutar. Şöyle de hatırlatma yapayım. Çift fonksiyonda eksiği yutar. F eksi x fx'e eşittir. Dolayısıyla bu buraya eşittir, çıkardığımda gider. Bu buraya eşittir, çıkardığımda gider. Yani sadece f0 kalır. F0'ın değeri de 2020 idi. Dolayısıyla b eksi a 2020 elde edilir.
Geçtim 10. soruma. Şeklinde tanımlanıyor. Hangileri doğrudur ve tam sayılarda. Şimdi arkadaşlar fx eşittir x çarpı x artı 1'dir. Ve dağıttığımız zaman x kare artı x elde edilir. Şimdi diyor ki bize tam sayılarda örtendir. Bir kere arkadaşlarım şöyle bir tık daha büyük çizeyim. Şunu sileyim hemen. Şöyle mesela 0 verdim. 0 verdiğim zaman 0'a gider. 1 verdiğimiz zaman 2'ye gider. 2 verdiğimiz zaman 4 artı 2'den de 6'ya gider. Yani arkadaşlarım bakın tek sayılar ne yaptı? Arada açıkta kaldı. O yüzden örten olamaz. Görüntü kümesi çift sayılardan oluşur. Evet. Burası x x artı 1. Ardışık olduğu için ikisinden biri mutlaka çifttir. Dolayısıyla çift sayılardan oluşur. 1'e 1 fonksiyondur. 1'e 1 olması için her elemanın görüntüsü farklı olması lazım. Ama 0 verdiğimde de 0'a gider. Eksi 1 verdiğimde de 0'a gider. Aynı elemana gittiği için 1'e 1 değildir. Dolayısıyla yalnız 2 elde edilir. Geçtim 11. soruma. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi ilk önce başlayalım. F0. 0 verdiğimiz zaman bakın 1'e gitti. F1'in değeri 1 verdiğimiz zaman 2'ye gitti. Şimdi burada arkadaşlarım 1982. Sıfırdan başladığıma göre 1982 tane olması için 1981 yazmam lazım en son. O yüzden 1981 yazdığım zaman da bir fazlası 1982 yani D şıkkı elde edilir. Geçtim 12. soruma. X sayısını x'ten büyük olan en küçük ardışık 3 asal sayının toplamına götürür. Ve hangisinin sonucu bir asal değildir? 4'ten büyük asallar 3 tanesi 5, 7, 11'dir. Ve topladığım zaman 23'tür, asaldır. 6'dan sonra 7'dir, 11'dir ve 13'tür. Topladığım zaman 31'dir arkadaşlar. Burası asaldır. 9'dan sonra 11'dir, 13'tür ve 17'dir. Topladığım zaman 41'dir, asal gider. 15'ten sonra 17'dir, 19'dur ve 23'tür. Burası 36. Topladık. Burası ne geldi? 59. 59 da asaldır. Demek ki E şıkkı kalıyor ama E şıkkını da ispat edelim. 32'den sonra asalımız 33 olamaz, 34 zaten olamaz, 35 de olamaz, 37'dir. Sonra 39 olamaz arkadaşlarım, 41 olur ve 43'tür. Topladığım zaman burası 84. Burayı topladığım zaman da 11 ve ne geldi? 121'dir. 121 11'in karesi olduğundan dolayı asal değildir.